Siz evet parti olarak da gençlere de çok önem vermeye başladınız.
Evet.
Yani son yıllarda ben biraz daha arttığını görüyorum açıkçası, doğruyu söylemek gerekirse.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da gençlerle buluşmaları olmaya başladı.
Evet.
Özellikle bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bunu çok gördük sahada.
Evet.
Nasıl bir etkileşim alıyor şimdi AK Parti gençlerle?
Şöyle, açıkçası ben gençlerin, her zaman gençlerin partisi olduğumuz için.
Artış var mı? Siz de gençlik kollarından gelen birisi ve genç siyasetçi olarak.
Tabii. Ben mesela 2006 yılında partiye girdim. Karşıyaka İlçe Gençlik Kolları'nda. Şu an o artık yaş işte Nisan'da 36 bitiyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. AK Parti her zaman gençlerin partisiydi. Çünkü bir kere 2002'de 10 milyon oy almışsınız. Her seçimde aşağıdan milyonlarca genç geliyor ve siz 2023'te 28 milyon oy alıyorsunuz. Şimdi bir kere bizim toplumun %34'ü 35'i zaten ciddi anlamda genç nüfustan oluşuyor.
Doğru.
Şimdi düşünsenize %51-52 oy almak için siz gençlerde de çok iyi oy almak zorundasınız. Yani aksi takdirde şöyle bir şey olması lazım. Bütün emeklilerin ve yaşlıların bize atması gibi bir durum var mı böyle bir durum? Aksine orada da belli oranda alıyoruz.
Tabii.
Orada da belli oranda alıyoruz. Yani sadece bir yaş grubunda bile düşsek o 52'yi sağlamanız mümkün değil. Dolayısıyla bu hep vardı. Ama bunun görünürlük problemi vardı. Çünkü sosyal medyada algoritma size istediğini, trend olanı, kendi arzuladığını verir. Evet, orada herkes kullanıcıdır. Ama trend olarak gözükenler o kullanıcıların özeti ve ortalaması değildir.
Değil, evet.
Onlar gözükmezler. Biz aslında o gözükmeyen kesimlerin de iktidarıydık. Ama özellikle gençlerde, evet bakıyoruz, o üye sayımız gençlerde 1,5 milyon ki
Su alın lütfen.
her 30 yaşından sonra gençlik üyesi olmaktan da çıkıyor, ana kademeye geçiyor.
30 yaş sınırı değil mi?
Sınır.
Hı hı.
Şimdi siz bu sirkülasyonda hep 1,5 milyon üyeniz var. Oylarınız iyi. Peki nasıl oluyor da siz gençlerin partisi olarak algılanmıyorsunuz? İşte burada bir Z kuşağı üzerinden sipariş söylemlerle propaganda yapıldı. Ve o dönem gençlik kollarımızın da bu anlamda ciddi bir başarısı var. Şu ortaya konuldu. Bu birlikteliğin görünür hale getirilmesi. Ve hakikaten o gençlik programlarıyla beraber bu birliktelik görünür hale getirildi. Görünür hale gelince o Cumhurbaşkanımızın o gençlerle zaten bizim bildiğimiz ama kamuoyunun belki çok görmediği o etkileşim herkesin gözünün önünde cereyan etti. Ha dediler ya, burası evet gençlerin yeri. Zaten liderimizin de bu anlamda karnesi açıkçası hani benim haddim değil söylemek ama çok sağlam. Şimdi siz 30 yaşından Seçilme yaşını önce 25'e indiren sizsiniz.
Evet.
CHP itiraz etmiş.
Genç vekiller de var.
Sonra 18 yaşına indirmişsiniz. CHP yine itiraz etmiş. Şimdi bu ciddi bir cesaret işi. Arkasında gençler olmayan biri asla böyle hamleler yapamaz. Bir de üstüne üstlük ne yapıyor? Her kuşaktan genç siyasetçi, şimdi Sayın Hamza da açtı.
Evet.
İzmir İl Gençlik Kolları'ydı. İzmir İl Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Sayın Fatih Şahin Genel Sekreterimiz, Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanı'ydı.
Evet.
Hakan Tütüncü Antalya'da Gençlik Kolları, Antalya İl Gençlik Kolları Başkanı'ydı.
Evet. Doğru, doğru.
Kahramanmaraş'ta Fırat Görgel Antalya İl Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Özür diliyorum. Kahramanmaraş İl Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Diğer taraftan Karabük'te Özkan Bey Karabük Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Yani bu örnekler, işte Ahmet Kılıç var Bursa'da. Bursa Gençlik Kolları Başkanı'ydı. Ali Taylan Öztaylan var. Biz de beraber Gençlik Kolları'nda Genel Başkan Yardımcılığı yaptık. Yani o kadar örnek var ki hem şu an 40'lı yaşlarını bulan kuşakta var, hem 30'larda var. Diğer taraftan bakıyorsunuz işte Rümeysa Kadak var, Zehra Nur Aydemir var, Ankara Milletvekili 24 yaşında.
Evet.
Ya hem mühendis hem de gençlik kollarımızdan yetişme. Şimdi bu kadar gençlerle hemhal olan ama onları sahadaki başka partiler gibi milis kuvvetler fiziksel güç olarak gören değil. Yani benimle aynı masada karar alan, o karar alma süreçlerine de etki eden aktörler olarak onu gören bir anlayış.
Aslında çok ilginç. Bu 18 yaş olayı geldiğinde herkese şöyle bir algı vardı.
Evet.
Yani 18 yaşında birinin siyasette olamayacağı duygusu vardı.
Evet.
Aslında Sayın Cumhurbaşkanı bunu yaparken bir yerde gençlere güveniyorum, size güveniyorum ve değer veriyorum.
Evet.
Değerini koydu aslında.
Tabii.
Bu aslında Türk gençlerinin de kendine güvenmesine yol açtı diye düşünüyorum. Benim bir...
Ben de buna katılıyorum. Şöyle, siyasette herhalde AK Parti'nin 20 yılda en büyük kazandırdığı katma değer özgüvendir.
Evet.
Ya bu tarihsel anlamda da böyledir. Yani bugün siz darbede bu kadar şehit verebilecek kadar kararlılık ve cesaret ortaya koyuyorsanız bu da özgüvenden ileri gelir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız bunu zaten her kesimde sağlamıştı ama gençlere hakikaten bunu yasal anlamdaki eksiklikleri de gidererek sadece yatırımlarla değil bu anlamda önünü açtı. Yani ne oluyor? Beraberinde kazanımlar geliyor.
Hı hı.
Evet, ilk başta hatalar olur. İlk başta yani bu böyledir zaten. Zamanla düzelir. Ama hakikaten bizim de hani bu anlamda nasibimiz de iyi oldu. Hiç gençlik anlamında ortaya çıkan aktörlerimizin ekseriyetinde hiç öyle bir problem yaşamadık. Çok çabuk siyasete entegre oldular. Zaten bir okuldan yetişmiş oluyorlardı. İleride ben daha fazla insan kaynağının bu anlamda verimli hale geleceğini düşünüyorum. Bir kere her şeyden önce Bu hak kullanılmasa bile isteğe bağlı kullanılmaz. Ama o hak olmalıydı. Yani düşünsenize, siz 18 yaşına düşürdüğünüzde seçilme hakkını, yani illa 18 yaşında birini aday yapmak zorunda değilsiniz.
Ne, doğru. Tabii.
Ama bu hak onların var. Yani seçmek daha zor iş. Seçilebilecek yeterlilikte de bir sürü kişi var. Bunun önü açıldı. O da ne yapıyor? Meyvesini veriyor. Mesela bizim geçen dönem 22 yaşında seçilmişti Rümeysa Kadak. Mesela eğer verimsiz olsaydı, siyasette başarısız olsaydı veya işte gençlere güvenmeyen kişilerin dediği haklı çıksaydı bir dönem daha devam edemezdi. Parti de yani sonuçta vatandaştan oy alıyor. Niye kendine zarar veren bir aktörle devam etsin? Ama bir başarı ortaya koydu. Ha dediler ki bu bölgesinde seviliyor. O zaman bir dönem daha devam edelim. Ne oldu? Türkiye şu an yani çok ciddi bir kadın siyasetçi kazandı. Yurt dışında televizyon programlarında şu an mülakatlarda yabancı dilde çatır çatır ülkesini savunuyor. Mecliste yaptıklarının dışında söylüyorum.
Hı hı.
Yani bunlar bizim siyaset kalitemiz açısından da çok kıymetli ama diğer partilerde hiç yok.
Yok değil mi başka?
CHP'de, İYİ Parti'de hiçbirisinde yok.
Yani kadın siyasetçi dediniz mesela. Kadın siyasetçi AK Parti'de zannediyorum var. Yani çoğunluk olarak diğer partilerle nazaran diyorum.
Çok fazla var. Zaten bizde evet, biz mesela Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en çok kadın vekil hep AK Parti döneminde meclise girdi.
Evet. Şu andaki tam verileri bilmiyorum ama zannediyorum AK Parti'nin
Yani geçen dönemki aklımda, bu dönemki aklımda değil ama o zaman da en fazla bizdeydi.
hı hı. Öyleymiş. Hatta bu yılda işte belediye başkanlarında da mesela bir şey yapıldı. Ne kadar kadın aday çıkacak bakalım falan diye konuşuldu bayağı bir.
Evet.
Umarım çıkar bundan sonrasında da hem gençleri hem kadınları tabii ki siyasette görmek güzel olur tabii ki.
Evet. Tabii ki yani sonuçta yani toplumun bütün dinamikleri hak ettiği kadar, niceliği kadar, niteliği kadar, yani demokrasinin zaten iddiası bu. Yönetim mekanizmasında yer alacak. Evet. Sayın Cumhurbaşkanımızın mesela İstanbul'da farkı bile oradan geliyor. Yani o dönem siyasette kadınların en fazla herhalde istihdam edildiği dönemdi. Ondan sonra da bu devam etti. Yani AK Parti'nin o anlamda karnesi çok sağlam.